Uzun süredir ekranlardan uzak olan Nejat İşler, Erdal Beşikçioğlu'nun Behzat Ç'nin yeniden ekranlara döneceğini duyurmasının ardından, kendisinin de rol aldığı ve Ercüment Çözer karakterine hayat verdiği diziye dair açıklamada bulundu. Türk televizyonlarının unutulmaz dizilerinden biri olan Behzat Ç., üçüncü kez ekranlara geri dönmeye hazırlanıyor. Dizide Behzat Ç. karakterine hayat veren usta oyuncu Erdal Beşikçioğlu, yapımın yeniden izleyiciyle buluşacağını geçtiğimiz haftalarda açıklamıştı. Bizi ikna etmek zor değil, bir davette muhabirlerin sorularını yanıtlayan Beşikçioğlu, bizi ikna etmek hiç öyle sanıldığı gibi zor bir şey değil. Yazılı bir metin içerisinde gördüğünüz hikaye sizi etkiliyorsa bütün sanatçılar için bu yeterlidir. O yüzden ikna etmek zor olmaz, iyi bir eser varsa ortada, sizi etkilemek o kadar zor bir iş değildir demişti. Ünlü oyuncu, Behzat Ç. karakteri üzerinize mi yapıştı acaba? Sorusu üzerine, dizi sektörünü değerlendirip şöyle bir tespitte bulunmuştu. Bilmiyorum ki, metin Behzat Ç. kadar güçlü yazılsa, iyi bir senaryo olsa demek ki, o kadar güçlü bir senaryo o kadar güçlü bir karakter yaratılabilse yine devamı gelecek diye düşünüyorum. Yeni kuşak dizilerin içerisinde, hep karakterlerin hikayesinin peşine takılmak yerine, olay örgülerinin peşine takılmayı tercih ettiğimiz için sistem kendi içinde tuhaf bir çöküntü yaşıyor. Ercüment Çözer karakterine veda ettim. Beşikçioğlu'nun bu açıklamasının ardından gözler dizide Ercüment Çözer karakterine hayat veren Nejat İşler'e çevrildi. İşler, konuya ilişkin Twitter hesabından bir mesaj paylaştı. elli yaşındaki ünlü isim, çok sevdiğim Ercüment Çözer karakterine veda ettim. Katkısı olan herkese teşekkürler. Daha yapılacak çok iş var ifadelerini kullandı. Aliço taklidi kırdı geçirdi. Öte yandan Nejat İşler, geçtiğimiz aylarda oyuncu arkadaşları Kadir Çermik Aytaç ve Uşun Özel ile birlikte Cihangir'de görüntülenmişti. İşler, bir ara Çukur dizisinin oyuncusu Rıza Kocaoğlu'nun canlandırdığı Aliço karakterinin taklidini yapmıştı. Masada bir süre gülme krizi yaşanmıştı. Görüntü alındığı fark edilince garsonun söylemesi üzerine mekanın ışıkları kapatılmıştı. iki bin on dörtte yoğun bakımda tedavi gördü. Septik şok, sepsis geçiren Nejat İşler, on yedi Ocak iki bin on dört tarihinde hastaneye kaldırılarak yoğun bakım ünitesinde tedavi altına alınmıştı. yirmi iki Ocak'ta Bodrum'daki hastaneden İstanbul'da özel bir hastaneye nakledilmişti. Sevenlerini korkutan oyuncu, Nisan iki bin on dörtte taburcu olmuştu.